Köklü sayılar beceri temelli kısım birinci testteyiz. Birinci soru. X bir doğal sayı olmak üzere Zehra öğretmen öğrencilerine kök x sayısının yaklaşık değerinin virgülden sonraki ilk 3 basamağını bulmak için aşağıdaki yöntemi öğretiyor. Sayı doğrusunda x sayısından küçük, en büyük tam sayı tam kare sayı y'yi bulunuz. Sayı doğrusunda x sayısından büyük en küçük tam kare sayısı olan z'yi bulunuz. Kök x sayısının yaklaşık değerinin virgülden sonraki ilk 3 basamağını bulmak için şuradaki işlemi yapmamızı istiyor. Buna göre kök 47 sayısının, şimdi kök 47, bakın x'imiz burada nedir? 47. Bundan küçük en büyük tam kare sayımız 36. 47'den büyük en küçük tam kare sayımız ise ne olacaktır? Z olarak 49. O zaman formülde yerine yerleştirelim. Yani 47 eksi y 36 idi, hemen şuraya yazıyoruz. Bölü z 49'du. 49 eksi ne dedik buradan? Y'ye 36 dedik. Yani burası ne gelmiş oldu? 11 bölü 13. Hemen 11'i 13'e bir kenarda bölelim. 11'de 13 yok. Şuraya bir 0 ekledim. Şuraya bir 0 koyduk. 110'da 13 kaç kere vardır arkadaşlar? 8 kere çarptık. 104 çıkardım. 6 kaldı. 6 da yok. Bir 0 ekledim. 60'da 13 4 kere var. 52 çıkardık. 8 kaldı. 8'de 13 yok. Bir 0 daha ekledik. 80'de 13 6 kere var. 78 çıkardım. 2. Böyle devam edebiliriz. Ama zaten istediği neydi? İlk 3 basamağını bulmak için ilk 3 basamağın rakamları toplamı sorulmuş. Virgülden sonraki, yani 8 artı 4 artı 6'dan cevabımız 18 A şıkkı olarak gelecektir. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki kutuların içine kök 12 yani 2 kök 3, kök 18, 3 kök 2, kök 24, 2 kök 6, kök 32 nedir bu da 4 kök 2, kök 48 de 4 kök 3 sayılarından 4 tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Şimdi bakın bu çarpımların tam sayı olduğu verilmiş. Buna göre A artı B toplamı. Şimdi benim 2 kök 3 varsa elimde ne olması lazım? Bunu kök 3'lü bir şeyle, yani 4 kök 3 gibi bir şeyle çarpmam gerekiyor. Şuraya yerleştireyim. Zaten toplamını sorduğu için <clears throat> A ve B'nin ne olduğunun bir önemi yok. 2 kök 3 çarpı 4 kök 3'ten 2 kere 4 8. Kök 3 çarpı kök 3'ten de 3 gelecektir. 8 kere 3'ten 24 olur. Başka bakın burada kök 6 var. Bunu kullanamayız. Çünkü gitmeyecek. Tam sayı gelmesini istiyor. 3 kök 2 ile de 4 kök 2'yi çarpalım. 3 kök 2 çarpı 4 kök 2. 3 kere 4'ten 12. Kök 2 çarpı kök 2'den 2. Bu da 24 olarak geldi. O halde A ile B'nin toplamı 48 yani B şıkkı olarak gelecektir.
Üçüncü soru. Birim kareleri bölünmüş aşağıdaki şekilde Özgün'ün A noktasındaki evinden B noktasındaki okuluna ulaşabileceği 5 farklı yol gösterilmiştir. Özgün evden okula yürürken 8 birimden fazla ve 9 birimden az. Önce bunların bir değerlerini bulalım. Bakın bu kısım 1, burası 5 birim. Karelerini toplarsam 1 artı 25'ten 26 yaptı. Yani mavinin şu kısım kök 26. Aynı şekilde burası da 1'e 5. O zaman mavi 2 kök 26 yaptı. Neye bakalım? Siyaha. Siyaha bakalım hemen. 3 birim, 4 birim siyah. Bir 5 geldi. Bir de buradan 3'üm varsa siyah direkt 8 olarak gelecektir. Sonra neye bakalım? Mora bakalım şuradan. Şu kısım 5 birim. Burası da 5 birim. 5 kök 2 olacaktır o zaman buradaki yol. 5 kök 2 artı. Hemen moru da şuraya yazalım. 5 kök 2 artı 1'e 1'den artı 2 geldi. Neye devam edelim? Kırmızıya 4'e 4, 4 kök 2 şu çaprazlama giden yol. 2 de burada var. O zaman kırmızı 2 artı 4 kök 2 olarak gelecektir. Hemen yeşili de son olarak kontrol edelim. 2 birim burası. 6 birim burası. 36 artı 4'ten kök 40. 2 de burada var. O zaman yeşil de 2 artı kök 40 olarak gelir. Bunu tabii ki en sade haliyle yazabiliriz. 4'e bölsek 4 çarpı 10 yani 2 kök 10 olarak da yazabilirdik. Şimdi bakalım ne istiyorum ben bunların 8 ile 9 arasında olmasını. İlk önce maviyi bir yazalım. Mavi eşittir 2 kök 26. 2'yi içeriye atarsam 4 çarpı 26 yani 104 olarak geldi kök içinde. 8'in karesi 64. 9'un karesi de 81. Yani şurada bulduğumun karesinin 64 ile 81 arasında olmasını istiyorum. Mavi bu şarta uymadı. Siyah zaten 8 denmiş. Onu direkt eledik. Çünkü 8 birimden fazla istiyorum. Mora gelelim. Bunların hepsini bir yazalım. Mor dediğimiz 5 kök 2 artı 2. Bakalım bu 8 ile 9 arasına giriyor mu? 8 küçüktür. Tabii burada soru işaretimiz var. 5 kök 2 artı 2. O da küçüktür. Yine soru işareti 9 dedik. 2'yi sağa sola gönderdiğim zaman şöyle bir şey elde ettim. Şimdi 5 kök 2'nin karesini alırsam ne yapacaktır? 50. Ama 50 49'dan küçüktür. Hatalı. Demek ki mor da değil. Kırmızıya bakalım.
Kırmızı için 2 artı 4 kök 2 yani 8 küçüktür 2 artı 4 kök 2, o da küçüktür 9 olması lazım. Hemen şuraları bir kontrol edeyim. 2'yi gene sağa sola gönderdim. 6 küçüktür 4 kök 2, o da küçüktür 7 kare alırsak burası 32 oldu. Ama bu kısım 36 oldu. Hatalı. O zaman cevabımız yeşil olacaktır. Yeşili de bir kontrol edelim. 8 küçüktür 2 artı kök 40. O da küçüktür 9. 2'yi gene gönderdim sağa sola. Evet, kök 40'ın karesi 36 ile 49 arasında. Yani bu doğru. O halde cevabımız E şıkkı olan yeşil yol olacaktır. Dördüncü soru. Yukarıdaki kutuların içine kök 2, 3 kök 2, 4 kök 2 yani kök 32 ve 6 kök 2 sayılarından her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Buna göre bu işlemin sonucu 6, 4, 1 değerlerinden hangilerini alabilir denmiş. Şimdi burada tam sayılar var. Önce ne yapalım? Mesela şöyle bir şeyle başlayabiliriz. Bir tanesine bir 6 kök 2 yerleştirelim. Birine de 4 kök 2 koyalım. Şimdi 6 kök 2 neye tam olarak bölünebilir? 3 kök 2 olabilir burası. Buraya da kök 2 yazdığımız zaman aslında kök 2'ler sadeleşeceği için ben bu sayıları sadece işlem yaparken kolaylık olması açısından 1, 3, 4 ve 6 gibi düşüneyim. Çünkü bunlar sadeleşecek arkadaşlar. 6 bölü 3'ten 2 geldi. 4 bölü 1'den 4 geldi. Toplamları 6 gelmiş oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Tabii ki illaki böyle tam sayı gelmesine gerek yok bölündüğünde. Çünkü iki rasyonelden de bir tam sayı elde edebiliriz. Mesela nasıl bir şey olabilir? 4'ün 6'ya oranı 2 bölü 3, 1'in 3'e oranı. Yani burayı 1, 3, burayı da 4 ve 6 gibi düşünürsek 1 bölü 3 artı 2 bölü 3'ten de cevabı 1 olarak bulabilirim. Şimdi 4'ü bulmam için az önceki 6 idi. Yani şuraya 6 kök 2 yazdıktan sonra mesela buraya ben bir 4 kök 2 yazsam 3 bölü 2 olacak. 4 bölü 2 bölü kök 2'den, pardon şurası 3'tü. Buradan 3 gelir ama sol taraf rasyonel geldi, olmadı. Buraya ben kök 2 yazarsam ya da 6'ya 1 demiştik. Buraya ben ne yazarsam yazayım her türlü rasyonel gelecek, yine uymadı. Yani 4'ü elde edemeyeceğiz demektir. Birkaç denemeyle daha bakabilirsiniz isterseniz. O halde cevabım C şıkkı olan 1 ve 3 olarak gelecektir.